Hep futboldan herkese merhabalar. Batuhan ben. Yine bir sosyallik önerileri, oyuncu önerileri ve maç tahminleri yayınında birlikteyiz. 19. hafta maçları bugün tamamlandı. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat önce. Bu haftada hafta içi salı günü ertelenen 16. hafta maçları oynanacak. Biz de 16. hafta maçları sosyallik oyunun hesaplamalarına hani dahil edilmeyeceği için en azından oyuncu önerisi vermeden işte maç yorumları ve skor tahminleri yapmak istedik. Bu yayınımızı da bu yüzden hazırladık. Ayrıca kadro önerisi yayında yapmayacağız tabii otomatik olarak bu hafta. 16. hafta maçları salı, çarşamba, perşembe günü oynanacak. Sonrasında cumartesi günü saat 13.30'da 20. hafta maçları başlayacak. Biz de o 20. hafta yayınını ya perşembe akşamı ya cuma günü yaparız. Biraz zaman kısıtlı çünkü. Yani onun yayınını da mutlaka ama mutlaka yapacağız. Bunun da bilgisini verelim. Ama tekrar ediyorum, bu haftaki bu yayınımız sadece maç yorumu ve skor önerisi yayını olacak. Öncelikle çok kısa 19. hafta skor tahminlerimiz ve hani oyuncu önerilerimiz ne durumda? Onlara bir bakalım. Sonrasında da 16. hafta maçlarının tahminlerine geçelim arkadaşlar. Evet, geçtiğimiz hafta ne yaptık? Onunla başlıyoruz. Gaziantep'te Draguş'u bildik. Bir gol attı Draguş. Antalya Alanya maçının beraberliğini bildik. Beşiktaş Kasımpaşa maçında Kasımpaşa'da Hajradinovic'i bildik. Bir asist ve de maçın yıldızı Da Costa'yı bildik. 3 gol attı Da Costa biliyorsunuz. Çaykur Rize Hatay maçında Çaykur Rize'nin galibiyetini bildik. Ayrıca Varesanovic'i oraya önermiştik. O da bir gol attı. Başakşehir Adana Demirspor maçını bilemedik. Samsun Fatih Karagümrük maçını da bilemedik. Ankaragücü Trabzonspor maçında Onuachu'yu bildik. Onuachu asist yaptı. Kayseri Sivas maçında bilemedik. İstanbulspor Fenerbahçe maçında Fenerbahçe galibiyetini bildik. Serdar Aziz bir asist yaptı. Onu bildik. Szymański bir asist yaptı. Onu bildik. Ve Dzeko bir gol attı. Onu bildik. Burada Cengiz'i yazan kazandı. Hakikaten 4 gol attı Cengiz. Ve Galatasaray Konyaspor maçında Galatasaray'ın galibiyetini bildik. Muslera'yı yazmıştık clean sheet olarak. Onu bildik. Abdülkerim savunmada 2 gol attı. Onu bildik. Burada Icardi'yi de yazmıştık biliyorsunuz ama sonra yayınlamın videonun, geçen haftaki videonun altına Icardi'nin sakat olduğunu ve oynamayacağını, onun yerine mutlaka başka biriyle yazılması gerektiğini yazmıştım arkadaşlar. Ve bunlardan sonra geçelim maç yorumlarına. Bugünkü yayınımız biraz diğer yayınlardan kısa olacak tabii. İlk maçımız Pendikspor. Siltaş Yapı Pendikspor, Bitexen Antalyaspor maçı. Pendikspor bu hafta deplasmanda Gaziantep'le 2-2 berabere kaldı. 2-0 mağlup duruma düşmelerine rağmen 3 dakika içinde biri penaltı olmak üzere peş peşe 2 gol buldular ve bir puanı da kopardılar. Çok iyi bir oyun ortaya koydukları söylenemez belki ama Gaziantepspor maçta daha etkiliydi. Ama bu denli önemli bir deplasmanda bu puan çok kıymetli.
Pendikspor'a moral motivasyon olmuştur diye düşünüyorum. Antalyaspor'da yeni teknik direktör Sergen Yalçın'ın ilk maçını kendi sahasında Antalya derbisinde Alanyaspor'la oynadılar ve 0-0 berabere kaldılar. Çok tatsız tuzsuz bir maç gibi. Yani çok keyifli bir maç değildi. Alanyaspor biraz daha iyiydi. Antalyaspor açısından bakarsak Sergen Yalçın kafasındaki oyunun takıma yansıması için biraz daha zaman geçmesi gerekebilir. Ama Sergen Yalçın biliyorsunuz gitti. Her takıma mutlaka etki ediyor. Onun da anlattığı gibi yani şu anda bu kadar 2-3 günlük daha kimseyi tanımıyor. Bu puan önemliydi. Zor bir maç olacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Pendikspor'un kendi sahasında Antalyaspor'a kolay teslim olacağını düşünmüyorum ama Antalyaspor'da Sergen Yalçın'la beraber bir hava var. Bu da ilk galibiyetini bu maçta gelecektir diye düşünüyorum. Deplasmanda Pendikspor deplasmanında Antalyaspor galip gelecektir. Skor önerimde Pendikspor 1, Antalyaspor 2. Ve geçelim ikinci maçımıza. Corendon Alanyaspor MKE Ankaragücü maçına. Alanyaspor çok formda bir dönemdeydi biliyorsunuz zaten. Antalyaspor deplasmanda 0-0 berabere kaldılar. İyi bir oyun ortaya koydular ama işte Sergen Yalçın'ın gelmesi <clears throat> Antalyaspor'un biraz daha direncini arttırdı. Pozitif etki yaptı takımı. Bu beraberlik de kötü bir şey değil Antalyaspor için, Fatih Tekke'nin öğrencileri için, Alanyaspor için. Ankaragücü kendi sahasında Trabzonspor'a 1-0 mağlup oldu. Çok etkili bir oyun ortaya koyamadılar. Özellikle forvetteki Alisov'un eksikliği inanılmaz hissedildi gerçekten. Emre Belözoğlu, ya maçı izleyenler görmüştür. Çok sinirlendi. Maçta daha maç bitmeden soyunma odasına gitti. Çok beklenilen bir seviyede değillerdi. Son 5 maçta 1 galibiyet 4 beraberlik almıştı aslında. Bu hafta mağlup oldular. Trabzonspor kendi sahalarında Emre Belözoğlu çok sinirlenmişti ama takımdan. Yani maçta net bir Alanyaspor galibiyeti bekliyorum. Fatih Tekke yönetimindeki Alanyaspor form görüntüsüne göre kendi sahasında Ankaragücü karşısında galip geleceklerdir. Maç skoru önerimde Alanyaspor 2, Ankaragücü 0. Geçtik bir diğer maçımıza, Kasımpaşa Rams Başakşehir. Kasımpaşa yani bu haftanın en flash skoruna imza attı belki. Deplasmanda Beşiktaş'ı 3-1 yendi. Çok da iyi bir oyun ortaya koydular. Özellikle forvette oynayan Costa 3 gol atarak takımını galibiyete taşıdı. Maç içerisinde bayağı da etkiliydi zaten. Sami Hoca'yla bir ritim buldular diyebiliriz Kasımpaşa açısından baktığımızda. Başakşehir ise kendi sahasında Adana Demirspor'la golsüz berabere kaldı. İlk yarı çok iyi bir oyun ortaya koydukları söylenemez ama ikinci yarı çok bastırdı. 2 golü vardı ama ikisi de iptal oldu. Galibiyeti bayağı iyi kovaladılar. Galip gelebilirlerdi ama kısmetsizlik, galibiyeti kaçırdılar. Bu maç da zor bir maç.
Ama Kasımpaşa kendi sahasında Başakşehir'e kolay kolay bu maçı vermeyecektir diye düşünüyorum. Başakşehir'in biraz daha böyle yaşlı yapıda futbolcuları var. Kasımpaşa daha dinamik orada. Bu da Kasımpaşa'nın Başakşehir'i bozacağını düşünüyorum. Özellikle hücum hattının Başakşehir'in savunma hattına biraz ters geleceğini düşünüyorum. O yüzden Kasımpaşa tarafındayım bu maçta. Maç skoru önerim de Kasımpaşa 2, Başakşehir 1. Geçtik Çaykur Rizespor Beşiktaş maçına. Çaykur Rizespor çok formda durumda. Bu hafta da kendi sahasında biliyorsunuz. Hatayspor'u 2-1 tek yendiler. Bayağıdır formdalar. Sene başında o yaşadıkları o bitiricilik sıkıntısı vardı. Bunu yayınlarda söylemiştim. Gajic ve Varasinovic de bunu da giderdiler artık. İkisi de gerçekten şu an takımın skor yükünü sırtladılar. Gerçekten iyi bir dönemden geçiyorlar. Beşiktaş'ta işler iyice bir bilinmeze doğru gitmeye başladı. Yani hakikaten çok kötü oynadılar Kasımpaşa karşısında. Kendi sahalarında 3-1 mağlup oldular. Van Bronckhorst'la anlaşacaklardı. Onunla da anlaşamadılar. Lucescu falan konuşuluyor. Lucescu çok yanlış olur, çok yanlış seçim olur falan diye düşünürken bu akşam bir haber çıktı. Beşiktaş Fernando Santos'la anlaştı teknik direktör olarak. Fernando Santos Beşiktaş'a geldi ki Santos iyi bir hoca hakikaten. Geçmişi de Avrupa Şampiyonası da var biliyorsunuz Portekiz'de şampiyon olmuşlardı. 2016 yılı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Yani takımda bir pozitif etki yapacaktır yalnız ama şu var, birincisi Beşiktaş'ın kadro kalitesi biraz sıkıntılı. İkincisi de daha işte bugün anlaştılar, adam yarın gelecek öbür gün gelecek, zaten maç var. Ne kadar etkili olur bilmiyorum. Bu maçta ben çok etkisini göstereceğini düşünmüyorum Santos'un. O yüzden Çaykur Rize tarafındayım. Maç skoru önerim Çaykur Rizespor 2, Beşiktaş 1 ama bundan sonraki haftalarda Beşiktaş'ta yavaş yavaş güvenmeye başlayacağız. Bunun da bilgisini vereyim şimdi. Ve geçtik Atakaş Hatayspor Gaziantep Futbol Kulübü maçına. Hatayspor kötü günlerden geçiyor. Geçen hafta deplasmanda Çaykur Rize karşısında çok varlık gösteremediler ve 2-0 mağlup oldular. Volkan Demirel'in istifa edeceği konuşuluyor ciddi ciddi. Zor bir dönemden geçiyorlar. Gaziantepspor ise kendi sahasında 2-0 olup hani gülü oynaya kazanma durumuna getirdiği maçı 2-2 beraberlikle bitirdi Pendikspor'la. Teknik direktör Şumudica gerçekten çıldırdı haklı olarak. Gaziantep bir anda böyle durdu sanki takım. Oysa ki çok rahat kazanabilirlerdi. Şimdi çok zor maç. Önce onu söyleyeyim. Ben Hatayspor'un artık toparlama maçı olarak bu maçı görüyorum. Yani Hatayspor bu maçla beraber. Hatayspor'un kadrosu çok kötü değil çünkü. Özellikle hücum hattı fena değil. Belki sürpriz gibi gelecek herkese. Belki saçma gelecek ama ben Hatayspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim de Hatayspor 2, Gaziantepspor 1.
Ve geldik bir diğer maçımız VavaCars Fatih Karagümrük Mondihome Kayserispor'a. VavaCars Fatih Karagümrük'te sıkıntı dönemden geçiyor. Yeni teknik direktör Şota Arveladze'yle çıkındı. 3. maçında da 3. mağlubiyetini aldı. Yani bütün maçlarda mağlup ayrıldı. Artık düşme hattındalar ve tehlike çanları çalıyor. En kısa sürede galibiyet almaları lazım. Yoksa Şota'nın da teknik direktör olarak takımın başına çok fazla kalamayacağı görüntüsü var şu anki görüntüye göre. Deplasmanda Samsunspor'a mağlup oldular ve çok da iyi oynamadılar. İşlerin çok iyi gitmediğini söylemek lazım Karagümrük açısından. Kayserispor ise kendi sahasında Sivasspor'a 3-1 mağlup oldu. Maçın geneline baktığımızda o bildiğimiz sene başındaki, hatta iki hafta öncesine kadarki Kayserispor yoktu takım. Yani sahada o sert, basan, ısıran takım yoktu. Sivasspor akıllı bir oyun oynadı ve deplasmanda galibiyet almayı başardı. Kayserispor'da bir form düşüklüğü var aslında. Bunu da söyleyelim. Ben bu maç özelinde Karagümrük'ü bir adım önde görüyorum. Karagümrük artık o üstündeki ölü toprağını atacaktır diye düşünüyorum. Yeni teknikleri Şota Arveladze ilk galibiyetini de alacaktır. 3 haftadır kaybediyorlar ama bu maçta kazanıp taraftarlarıyla da camiayla da barışacaklardır. Skor önerim de Karagümrük 3, Kayserispor 1. Yukatel Adana Demirspor İstanbulspor AŞ maçına geldik. Adana Demirspor'da işler sıkıntılı gitmeye devam ediyordu. Ediyor aslında, şöyle takımdan gidenler vardı. Şimdi bir de Norveçli Svensson da gidenler kervanla katıldı. Hatta oyuncu ciddi ciddi Beşiktaş'la anlaşacağı yazılıyor. Zaten teknik direktör sorunu vardı uzun zamandır. En son dün Başkan Murat Sancak açıklama bir röportaj verdi orada. Teknik direktörlük için Serkan Damla ile antrenör Serkan Damla ile yola devam edeceklerini söyledi. Yusuf Sarı takımın iyilerinden de biliyorsunuz. Başakşehir maçında ama sakatlandı o da. 0-0 berabere kalınan maçta. Yüksek ihtimal yırtık var gibi. Çok geçmiş olsun diyelim. İnşallah önemli bir şey yoktur ama sıkıntı biraz görünüyor. Şimdi çok eksikleri var Adana Demirspor'un. Başakşehir maçında ilk yarı iyi mücadele ettiler 0-0 berabere kaldıkları maçta ama ikinci yarı çok da baskı yediler. Genel itibariyle çok iyi durumda değillerdi. İstanbulspor ise çok daha kötü, yani ligin şu an en kötü durumdaki takımı. Biraz yani bugünkü Fenerbahçe maçının tribündeydim. Tribünden izledim maçı. Yani atak var pozisyona girmiş gibi göründü ama hiç güçleri yok hakikaten. Yani Fenerbahçe onu kendi kendine onlara pozisyon verdi diyelim. Artık küme düşmenin en büyük adayları çünkü hem normalde 8 puanları vardı. 3 puan silindi takım sahadan çekildiği için. 5 puan. Hem kadro derinliği yok. Yeterli değil kadrosu. Bir de üstüne işte ligin dibine demir attılar. Buradan biraz çıkmaları zor gibi görünüyor. Maçtan net bir şekilde Adana Demirspor galibiyeti bekliyorum. 3-0'lık bir skor önerim var. Mutlak favori Adana Demirspor. Skor önerim tekrar edeyim: Adana Demirspor 3, İstanbulspor 0.
Evet. Lider Fenerbahçe Tümosan Konyaspor'la oynayacak. Lider Fenerbahçe biraz önce söylediğim gibi tribünden takip ettiğim maçta İstanbulspor deplasmanda 5-1 yendi. Bir direkten dönen topu var. Bir penaltı kaçırdı Tadiç'te. Maçın genelinde rahat bir galibiyet aldılar. Zaten 10 dakika içinde biz maçı izlerken de tribünde 3 arkadaş Fenerbahçe'nin rahat galip geleceğini hemen konuştuk zaten. Fred bu maçta formasına kavuşuyor. Cezası 3 maçta 2 maça indirildi biliyorsunuz. Konyaspor maçında oynayacak. Fred'in gelmesi demek takımın ileri ucunun Dzeko daha da önemlisi yani Szymański'nin böyle performansının böyle 2-3 tık daha da üste çıkması demek. Çünkü Fred orayı dolduruyor boşluğu ve ilerideki oyuncular çok yardımcı oluyor bu konuda. Konyaspor ise şanssız bir fikstürde, yani bu ertelenen maçlarla beraber 3 gün içinde çok önemli. Belki ligin en zor iki deplasmana çıkacak. Biri Galatasaray, biri Fenerbahçe. Bugün Galatasaray karşısında 3-0 mağlup oldular. Çok iyi değillerdi. Sadece ileride Moreno etkili bir oyuncuydu. Yani bu seneki forvetin en etkili ismi Çikaliş ile kaleci iyi kaleci Bernardoni. Bir para mevzu gibi bir şeyden dolayı kadro dışılar. Onu aradı takım. Arayacaktı. Kalede 19 yaşındaki Deniz vardı. Çok iyi maç çıkarttı. Onu da söyleyelim. Tebrik edelim. Psikolojik açıdan Konyaspor açısından zor bir maç olacaktır mutlaka. Bu maçta da ben net bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Skor önerim hatta 4-0 Fenerbahçe 4, Konyaspor 0. EMS Yapı Sivasspor Galatasaray maçı. Fikstürün belki de bu haftanın en zor maçı Sivasspor Galatasaray. Sivasspor yeni teknik direktörü Bülent Uygun'la bu hafta deplasmanda ligin flash takımı Kayserispor'u 3-1 mağlup ettiler. Maçın genelinde iyi, derli toplu bir görüntü çizdiler. İyi oynadılar ama bu maç öncesinde şöyle bir sıkıntı var. Takımın hücum hattındaki her şeyi Manas sakatlandı. Manaj'ın yerine sarı kart cezalısı hücum forvette kim oynayacak bakacağız ona. Ama bu maçta takımını yalnız bırakacak. Galatasaray ise çok fazla eksiği vardı bu hafta ama çok da iyi oynamadı Konya maçında. Ama maçın mutlak hakimiydi. Ve 3-0 yendi Konyaspor'u. İkinci yarıda olsa oyunu çözdü. Icardi ve Bakambu yokken ileride oynayan Halil Dervişoğlu orayı çok dolduramadı diyebiliriz. Etkili olamadı. Belki bu haftaki bu Sivas deplasmanında orada bir değişikliğe gidebilir Okan Buruk Hoca. Daha önceden yaptığı gibi forvetsiz de oynayabilir. Barış Alper Yılmaz gibi o tarzda birini ileride gizli forvetmiş gibi kullanabilir. Bunlar hep tahminler. Maç çok soğuk bir havada oynanacak. İnanılmaz soğuk bir havada oynanacak ki daha da soğuyacak hava çünkü. Sivasspor'un yeni teknik direktörü Bülent Uygun sonrasında bir toparlanması var. Zaten sene başında iyi futbol oynadıklarında birkaç tane yayında söylemiştim Servet Çetin varken. Ben bu hafta bir sürpriz olacak diyorum ve Galatasaray puan kaybedecektir bu maçta. Maç skoru önerim de Sivasspor 2, Galatasaray 2.
Evet, haftanın son maçı Trabzonspor Yılport Samsunspor arasında Trabzonspor deplasmanda Ankaragücü'ne 1-0 yendi. İstediğini aldı. Çok zevksiz bir maçtı zaten. Seyircisiz Ankaragücü biliyorsunuz oynuyor maçlarını. Trabzonspor açısından galibiyet önemliydi. Edin Visca geldikten sonra Abdullah Avcı geldikten sonra gene formu yükselişe geçti Edin Visca'nın. Daha önce de bunu yaşamıştık zaten, biliyoruz. Samsunspor ise bu hafta kendi sahasında Karagümrük karşısında 1-0 galip geldi. Maçın geneline baktığımızda iyi bir oyun ortaya koydular. Tehlikeli pozisyonlar yaşadılar da rakip de tehlikeli pozisyonlara girdi ama maçın geneline baktığımızda galibiyeti hak ettiler diyebiliriz. Bu maçta Trabzonspor kendi saha ve seyircisi önünde bir adım önde görüyorum ve maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama çok yüksek skorlu maç beklemiyorum işin doğrusu. Maç skoru önerim Trabzonspor 1, Samsunspor 0. Evet arkadaşlar. Ertelenen 16. haftanın maçlarının analizlerini ve maç skoru önerisi yayınımızın sonuna geldik. Öncelikle kanalımıza, yayınlarımıza bizlere gösterdiğiniz ilgi ve güzel duygular için hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Yine bu hafta çok fazla yorum aldık, mesaj aldık. Her hafta söylüyoruz, gene söyleyeyim. Yani her türlü fikirlere açığız ve her mesaja mutlaka cevap vermeye çalışıyoruz. Herkese başarılar diliyoruz arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum, Perşembe ya da Cuma akşamı 20. hafta için yayın yapacağız. Sizden ricamız yayınlarımızı beğenin. Kanalımıza abone olmayanlar abone olsun. Lütfen arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye edin diyelim. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.